Arkadaşlar yanlış söyledim, özür dilerim. Ee, şimdi ananasımız var yanımızda. Bunlar ananas. Şu ananas, bu da muz, bir de çilek. Bu ne biliyor musunuz? Muz. Bu da çilek. Şimdi bunları teker teker koyacağım. Oy. Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş sütümüzü koyuyorum. Biraz çok oldu. Biraz dışına. Biraz şöyle. Süt de çok oldu. Biraz. Şimdi ağzımızdan karıştıracağız. Arkadaşlar şimdi biz elektrikle oynamıyoruz ve bunun içinde bıçak var. Bıçakla oynamıyoruz ve elektrikle oynamıyoruz. Lambayla oynamıyoruz. Çünkü elektrik çarpar bize. Şimdi basıyorum. Ama şöyle yapın, göstereyim mi? Bak tutup tutup çekin. Böyle. Bak şimdi bu böyle dolunca, buradaki böyle dolunca muhteşem olacak. Krema da koyacağız. Yani video böyle olacak arkadaşlar. Arkadaşlar açık değilmiş galiba. Arkadaşlar şimdi şey koyduk kremayı. Tamam mı? Sonra da bu da çilek sosunu koyduk. Babam bunları marketten almış. Sonra da şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? Arkadaşlar afiyet olsun. Şimdi kenara koyuyoruz bu şeyi. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Afiyet olsun. Şimdi koyuyorum pipeti. Batırdım. Biraz yamuk durmuş sanki. Ya şimdi yaptım. Hmm. Hmm, nefis.